Türkiye'nin en prestijli törenlerinden ikinci Kariyer ve Teknoloji Ödülleri'nin unutulmaz gecesi için hazır olun. İnovatif fikirler, hayatı değiştiren projeler, parlak ve ilham verici kariyerler, teknoloji dünyasının öncü isimleri ve geleceğin liderleri bu muhteşem galada buluşuyor. Türkiye'nin önde gelen markalarının ve teknolojinin zirveye yükselen isimlerinin yer alacağı bu özel gece kariyerinizde yeni basamaklar oluşturacak. Sektörünüzün en iyi isimleriyle tanışma, başarı hikayelerini dinleme, inovasyonun kalbinde olma ve gelecekteki potansiyel iş ortaklarınızla tanışma imkanına sahip olacağınız bu eşsiz fırsatı kaçırmayın. Türkiye'nin en prestijli törenlerini düzenleyen Ratel Medya ve Luna Medya işbirliğiyle gerçekleşecek muhteşem gala, Nefise Karatay ve Bekir Aksoy'un eşsiz sunumlarıyla 16 Aralık'ta Wyndham Grand Levent'te Türkiye'nin dört bir yanından gelen ilham verici başarı öykülerine tanıklık etme ve network oluşturma fırsatına sahip olmak için siz de web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımız üzerinden başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz.